İki kişi gördüm.
O iki kişiler. Bak böyle sana.
Bakmadım fark ettim de. Öldü mü o şimdi, yatıyor mu?
Başkası yatıyor abi. Bir tane daha sıksan ölecek işte.
Ama ileride daha var. Bir adam var.
İşte galiba onunla çatışıyorlar. Bota benziyor.
Lan benim, benim kilim. Bu bot mu ya? Niye böyle yatıyor ki?
Abi bota benzemiyor abi. Var orada.
İki kişi tam kafadan.
Sanki botmuş gibi.
Ama her yerden adam çıkıyor.
Farkındayım. Silah bulmam lazım. Allah'ım. Ulan ne oluyor?
Diğer adam nerede?
Lexus. Allah Allah'tan Lexus var abi bizim adam.
Evet. Tam iyi, tam yerine sıkmış ama.
Tamam, mavi de işaret ediyor, oraya gidiyor. Adam var diyor bana. <laughs> Adamı vurdu.
O sniper ne var?
<laughs> Sniper'la vurdu adamı.
Bir tane daha var. Hatta iki tane daha var önde.
Bir tane daha var da. Ya ben silahımı doldurmam lazım. Geliyorum geliyorum. Ha gördüm.